Merhaba arkadaşlar, Altınkum Sürücü Kursu ailesine hoş geldiniz. Ben Zülfikar Sivrioğlu. Sizlere çok merak edilen aday sürücülükle ilgili bilmeniz gereken bilgiler vereceğim. bir Ocak iki bin on altıda yürürlüğe giren bir uygulamadır. Aday sürücü belgesi alındığı tarihten itibaren iki yıl boyunca, ehliyet alındığı tarihten itibaren iki yıl boyunca aday sürücü olarak kabul edilir. Yanında herhangi bir refakatçi olmadan istediği yere seyahat edebilir. Bununla ilgili herhangi bir sıkıntı yoktur. Normal ehliyetlerde yüz ceza puanı varken aday sürücülerde yetmiş beş ceza puanı bulunmaktadır. Bununla ilgili iki yıl boyunca dikkat etmesi gereken bazı önemli kriterler vardır. iki yıl boyunca trafik ışıklarını üç kez ihlal etmek, iki yıl boyunca hız limitlerini üç kez uymamak, iki yıl boyunca sağa sola dönen kavşaklar, yaya geçitlerinde ve bisiklet önceliği olan yerlerde geçiş hakkını üç kez ihlal etmek, iki yıl boyunca okul, okul geçitlerinde öğrenci geçişlerini üç kez ihlal etmek, iki yıl boyunca emniyet kemerini üç kez ihlal etmek, iki yıl boyunca uyuşturucu veya uyarıcı maddeleri bir kez kullanmış olmak, iki yıl boyunca sıfır nokta yirmi promil alkollü araç kullandığı bir kez tespit edilmesi ve bir yılda ceza puanı olarak yetmiş beş ceza puanına ulaşmış olduğunda e, sürücü belgesi komple iptal olur. Belge iptal olan e, sürücü, aday sürücüler psikiyatri ve psikoteknik raporları ile birlikte verilen cezaların bekleme süreleri varsa bu süreleri tamamladıktan sonra bütün diğer evraklarla birlikte sürücü kursuna başvurarak elektronik sınav ve direksiyon uygulama sınavına girerek sıfırdan tekrar ehliyet almak zorunda kalırlar. Dinlediğiniz için